Sakın Özlem.
Vallahi gidersin yani.
Kurtulamam. Biliyorsun. Onlardan asla kurtulamam. Sizi gebertirim sakın. <laughs> Gülmeyin.
Sen niye söyledin o zaman?
Ama seninkini kendim söyledim daha önce. Ben kendim hiç daha önce söylemedim. Ya. Dökecek sandım ya. Hep böyle yapıyor. <laughs> Şu ne kadar minnoş bir makyaj yapıyorum. Nursel'in ağzı nerede bilmiyorum.
<laughs> Allah. Yazıyorlar.
Yazmıyorlar, yanlış görüyorsun.
Ben gördüm o öyle onunla mı dediler?
Memur.
Her yer dolu memur, kırmızı mavi, kırmızı memur. İndir arabadan Şey gel. Yazdılar.
Hayır.
Dedim ne alaka amına koyayım? Öyle bir şey mi söyledim ben?